Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, hamd sanadır. Dinin ortaya çıktı. Hüccetin ulaştı. Mülkün güçlendi. Saltanatın azametli oldu. Sözün doğru çıktı. Arşın yükseldi. Müşrikler istemese de bütün dinlere üstün kılmak için elçini hidayet ve hak dinle gönderdin. Allah'ım, dinini kemale erdirdin. Nurunu tamamladın. Vaitle mukaddes sayıldın. Kullara karşı hüccet verdin. Kelimelerin doğruluk ve adaletle tamamlandı. Allah'ım, övgü sanadır. Lütuf ve ihsanda bulunmak da, bol vermek de sana mahsustur. Sen zorlukları def eder, kolaylık verirsin. Hak ile takdir edersin. Adaletle hükmedersin. Hak yola iletirsin. Zatın yücedir. Hamd ile tesbih sanadır. Senden başka ilah yoktur. Göklerin, yerlerin ve onlarda bulunanların Rabbisin ve yüce arşın Rabbisin. Allah'ım, Tevrat'ta hamd sana mahsustur. İncil'de hamd sana mahsustur. Önceki sahifelerde hamd sana mahsustur. Sebbi Mesani ve Yüce Kur'an'da hamd sana mahsustur. Mukarreb melekler arasında hamd sana mahsustur. Nebiler ve Resuller arasında hamd sana mahsustur. Seçkin katipler arasında hamd sana mahsustur. Hamd seni övmektir. Güzel olan denemendir. Adil olan hükmündür. Yer senin avucundadır. Gökler sağ elinle dürülmüştür. Ey ölçüyü gözeten Allah'ım! Hamd sanadır. Mekanın yücedir. Burhanın hakimdir. Sözün doğrudur. Celal ve ikram sahibisin. Ey ayetleri indiren, dualara icabet eden, sıkıntıları gideren, hayırları açan, hayatın ve ölümün sahibi olan Allah'ım, hamd sana mahsustur. Allah'ım, övgüyle hamd sanadır. Aşkla hamd sanadır. Dinin kalıcıdır. Arşın geniştir. Sürekli hamd sanadır. Doğru hamd sanadır. Kendini övdüğün gibi hamd sana mahsustur. Hamd edilmeyi, ibadet edilmeyi ve şükredilmeyi istediğin gibi hamd sana mahsustur. Ey Rabbimiz, övgün yücedir. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
Allah'ım, karanlığı çöktüğü zaman gece hamd sanadır. Aydınlandığı zaman gündüz hamd sanadır. Dünyada ve ahirette hamd sana mahsustur. Allah'ım, hamd sanadır. Cezan ne kadar güzel ve yücedir. Hamd sana mahsustur. Ne kadar cömert ve yücesin. Hamd sana mahsustur. Ne kadar fazilet ve ikram sahibisin. Kulların sevdiği ve kaderlerinden ve hükmünden hoşlanmadığı şey üzerine hamd sanadır. Dünya ve ahiret işlerinde her halükarda hamd sana mahsustur. Ey istenilenlerin en hayırlısı! Ey kendisinden ümit edilenlerin en faziletlisi! Ey ihsanda bulunanların en cömerti! Allah'ım, senden belanın sıkıntısından ve düşmanın alayından muaf tutmanı istiyorum. Allah'ım, günahımı bağışla, amelimi temizle, hatalarımı yıka. Çünkü sen kuvvet vermezsen ben güçsüzüm. Bana sıkıntı kapısını kapayacak bir sabır, cehaletleri gösterecek bir ilim, şüpheyi giderecek bir yakin, zor fitnelerden çıkaracak bir anlayış, kendisiyle insanlar arasında yürüyeceğim ve karanlıkta bana yol gösterecek bir nur ver. Allah'ım, kulağımı, gözümü, saçımı, tenimi, kalbimi, geri kalan bütün organlarımı salih kalacak şekilde ıslah eyle. Senden ölüm anında rahatlığı ve hesap anında affı diliyorum. Allah'ım, hangi iş senin için sevimliyse ve sana daha çok yaklaştırıyorsa beni o işte çalıştırmanı istiyorum. Ayrıca beni senin katında en değerli olan işlere ulaştır. Onda bana kuvvet, samimiyet, ciddiyet, kararlılık ve dinçlik ver. Beni senin rızan için çalışan kıl. Parayla satın alamayacağım ve başka bir karşılığını aramayacağım salih kullarına verdiğin nimeti ver. Canımı alıncaya kadar onu bollukta, darlıkta, tembellikte, nisyanda, riyada ve gösterişte değiştirme. Beni kendi yolunda en değerli bir şehadetle rızıklandır ki sana ve Resulüne yardım edeyim. Dünya hayatı karşılığında ebedi hayatı satın alayım. Bana rızanı kazanmam için yardım buyur. Allah'ım, senden sağlam, sabit, itaat eden, yönelen, marufu bilip tabi olan, münkeri kabul etmeyip kaçınan ve şüphe etmeyen bir kalp istiyorum. Ey iki elini rahmetle açan, ey rahmeti gazabını geçen, senden her hayırda hayatımı uzatmanı istiyorum.
Ölümü her kötülükten kurtuluş kılmanı istiyorum. İşimi şehadetle hitama erdir. Ey tasamda yanımda hazır bulunan, ihtiyaç anımda sahibim, nimetimde dostum olan, senden nimetinin şükrüyle rızıklandırmanı istiyorum. Musibetlerine karşı sabır vermeni istiyorum. Beni arzında yaşattığın sürece, kaderine rızayla, vaadini tasdikle, vasiyetini korumayla, sana karşı vera ve tevekkülle, ipine yapışmakla, kitabına sımsıkı sarılmakla, hakkını bilmekle, ibadetinde kuvvetle, zikrin için dinçlikle rızıklandır. Ölüm kaçınılmaz olduğunda ecelimi en kötü mahlukunun eliyle senin yolunda öldürmek suretiyle al. Dönüşümü gerçek hayat yurdunda senin katından rızıklanan dirilerin içinde al. Allah'ım gözüme nur, kalbime yakin, nefsime korkunu, dilime zikrini yerleştir. Allah'ım senden istememdeki rağbetimi, dostlarının istemelerindeki rağbet gibi yap. Azabından sığınmamdaki korkumu, dostların korkusu gibi yap. Allah'ım beni razı olacağın bir işte çalıştır. Senden başka kullarından herhangi birisinin korkusuyla rızanı ve itaatini terk etmeyeyim. Allah'ım bana verdiğin her hayırla beraber şükrü de ver ki seni daha çok anayım. Onunla bana bir hazine ihsan eyle. Bana vermediğin ve nasip etmediğin her ihsana karşı bana sevap ver ve sabretmeyi nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha, ma's-selavat.